Sivasspor e, hükümet meydanına gitti. Sayın Valimiz aldı, balkona çıkardı ve bütün Sivaslılarla e, birlik içindeler. Şu anda bütün halk coşmuş durumda. Allah'ın izniyle bu musibeti başımızdan atacağız. Hep beraber sonuna kadar, bu musibeti başımızdan savana kadar beraber.
Sevgili izleyenlerimiz, Doğanşehir Meydanı'ndan yayınlarımız devam ediyor. Yanımızda Sivasspor Başkanımız var. Bugün tabii ki tarihi bir gün yaşıyoruz. Bugün Türkiye için buradayız. Memleketimiz için buradayız. Ee, başkanımız e, yanımızda, bizimle beraber duygu düşüncelerini alalım.
Evet.
Neler söylemek istersin başkanım?
Hepimiz, hepimizin bildiği gibi Sivas, Cumhuriyet'in temelleri atıldığı bir şehir.
Tarihi bir gün.
Ve Cumhuriyet'ine her zaman sahip çıkan bir şehir. Artık devir e, vesayetlerin, e, ihtilallerin devri değil. Artık demokrasi çağındayız. E, artık bu millet bir daha askeri darbelerle yaşamak istemiyor. Tabii ki milletimiz askerine, ordusuna sahip çıkıyor. Bu ordumuz değil mi daha geçtiğimiz günlerde yüzlerce şehit veren ordumuz, bizim ordumuz. Ama maalesef ordumuzun içinde her yere sızmış olan bu hain örgüt maalesef ordumuzun içine de sızdı. Ve bugün de yapabileceği en büyük kalleşliği bu topraklara yaptı. Ee, duyduğum, duyduğumuz e, aslında bekleniyordu ama e, bu kadar hainlik yapamazlar, kan dökmezler diye düşünüyorduk ama bunların hırsları gözlerini bürümüş.
Hiç beklemediğimiz bir şey. Bu kadarını beklemiyorduk. Evet, bu kadarını beklemiyorduk.
E, maalesef masum insanlarımızın kanına sebebiyet verdiler. Şehit olmalarına sebebiyet verdiler. E, hani beddua ediyorlardı ya, bu milletin bedduası da onların üzerinde olacak inşallah. İnşallah bu millete, bu Doğanşarlılara çok teşekkür ediyorum. Herkes vatanına, milletine, toprağına sahip çıktı. Cumhuriyetine, demokrasisine sahip çıktı. Devir e, şu an parti e, ayrımı da söz konusu değil. Bütün partiler burada demokrasisine sahip çıkıyorlar. Hepsine teşekkür ediyoruz. Bizler de e, sivil toplum örgütlerinin başkanlarıyız. Bizler de sahip çıkmamız gerekiyor. Şu anda Sivasspor'da, Cumhuriyet Meydanı'nda, valiliğin balkonunda halkı selamlıyorlar. E, Cumhuriyetin, demokrasinin yanında olduğunu göstermek için oradalar. Ben de bugün buradayım. Herkes olduğu yerde e, duruma hakim olması gerekiyor. Biz de sizlerden aldığımız güçle, e, sizlerden gördüğümüz sevgiyle buradayız. E, hepsine, bütün köylere, e, Doğanşehir merkezdeki hemşerilerimizin hepsine şükranlarımızı sunuyoruz. Sağ olsunlar.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun, sağ olun, sağ olun, sağ olun, sağ olun, sağ olun.
Çok sağ olsun başkanım. Evet.
Teşekkür ederim.
Tüm Doğan